İzmir'de Türk Silahlı Kuvvetleri için yardımcı malzeme üreten bir firma insana zarar vermeyen mayın geliştirdi. Köpükten üretilen mayın benzerleri gibi gürültüyle patlıyor ama yaralanmaya yol açmıyor.
Patladığında böyle yüksek ses çıkarıyor ama hiçbir zarar vermiyor. Ana gövdesi köpükten oluşuyor. Amaç pusu kurarak saldırıya geçen teröristlerin kısa süreli bir şok yaşamalarını sağlayarak yerlerini belirlemek.
Bir mayın kadar yüksek ses veriyor. Fakat o parçalar insan vücudunda değdiği anda herhangi bir problem yapmıyor. Yaralamaya da meydan vermiyor, ölüme de sebebiyet vermiyor. Ama çıkarmış olduğu yüksek ses karşıdaki kişiyi geçici duymazlık gibi bir geçici oranda bir şoka sokuyor.
İzmir'deki bir firmanın geliştirdiği mayın henüz deneme aşamasında.
Doğuda ve Güneydoğu'daki şehitlerimiz sayısı arttıkça bizi bu yöne yönlendirdi. Yani ciddi ciddi üzerine bir Ar Ge yapmamızı yönlendirdi. Bu arada NATO'nun da daha ziyade insan hakları beyannamesine uygun vaziyette öldürücü değil de yüksek ses almak suretiyle ölümcül olmayan mayınlar üzerinde çalıştığı bilgiyi alınca A R D grup olarak onun üzerine yönlendik.
Firmanın yeni hedefi uzaktan kumandayla patlatılan mayınların frekanslarını etkisiz hale getirecek bir proje geliştirmek.
Bulgaristan Kültür Bakanı Türkiye'nin Avrupa Birliği